Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Kahramanmaraş'tan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Çakmak, konteyner ve prefabrikten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimizden Sayın Ethem Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler, sektöre olan katkıları ile ilgili ne gibi değerli bilgilerini alacağız. Merhabalar efendim.
Merhabalar Mehmet Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Mehmet Bey.
Allah iyilik versin. Şimdi efendim burada verilen hizmetler, sektöre olan katkılarımız, tercih edilme sebeplerimiz, ürün kalitemizden tabii ki söyleyeceğiz. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Ethem Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet verirsiniz efendim?
Ethem Bey, ismim Ethem Çakmak. Firmamız 65 yıla yakın bir zamandır.
65 yıldır, yarım asırın üzerinde bir çalışma yapıyoruz.
Evet. Evet. Baba mesleğimiz.
Doğal olarak da siz çok küçük yaşlardan beri bu sektörün içerisinde hizmet vermektesiniz.
Evet. Evet.
Ve aslen Kahramanmaraş doğumlusunuz.
Kahramanmaraşlıyız. Evet.
Şimdi baba mesleği dediniz ve 65 yıl.
Evet.
Her gün kaliteyi artırarak bugün sektörde zirveye gelmiş gerçekten lider firmalardan biri olarak hizmetleriniz devam ediyor.
65. Evet.
Ben bu hizmetleri açacağım ama öncelikle biraz konumdan bahsedelim. Toplam kaç metrekarelik bir alanda hizmet vermektesiniz?
Toplam 2000 metrekare alanda imalat yapıyoruz.
Ayrıca bir teşhir reyonumuz da var zannediyorum.
Evet, teşhir reyonumuz var.
Orada da teşhir ediyorsunuz.
Evet, teşhirimiz.
Bu 2000 metrekare alan içinde sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim? Kaç kişi çalışmakta?
35 kişi çalışıyor.
35 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadro ile çalışıyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Size gelen talepler, müşterileriniz genelde nerelerden gelmekte? Bu hizmet hangi noktalara ulaşabiliyor efendim?
Bu hizmetlerimiz ekseriyet bağ, bahçe olan memleketimizde köy, kasaba, ilçe.
Hizmet verebiliyorsunuz. Kahramanmaraş'ın tamamı çevre il ve ilçelere hizmet götürebiliyorsunuz.
Evet, tamamında evet. Burada yazlık evlerimiz bayağı fazla yazlık evlerimiz. O yüzden prefabriği biraz önde tutuyorlar yani.
Sadece yazlık adına değil, aslında bölgemizin böyle de bir sıkıntısı var. Birinci derecede deprem bölgesi olan bir yerdeyiz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet.
Doğal olarak da özellikle prefabriklerimiz depreme dayanıklı olma konusunda insanların daha fazla tercih etmeye başladığı yerleşim yerlerinden biri olmaya başladınız.
Evet, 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 evet,
Ve siz bu konuda hizmet verebiliyorsunuz. Prefabrik evler yapıyorsunuz.
evet efendim.
Metrekare ya da işte projeyle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Size gelen talep doğrultusunda projeden başlayarak anahtar teslim konutlar yapabiliyorsunuz.
Evet, tabii ki.
İş yerleri keza.
Evet, evet, profesyonel ekiplerimiz var.
Bunun yanı sıra da karesör hizmetleriniz var. Hı hı.
Hepsi mevcut yani. Anahtar teslimi, bütün ürünlerimizi.
İnsanların arzu ettiği ebatlarda projeden başlayarak anahtar teslim çalışmalarımız devam etmekte.
Evet, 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 evet,
Şimdi dediğimiz gibi 65 yıldan söz ettik. Biraz evvel de söylediğim gibi her gün kaliteyi arttırdınız.
evet. Çok şükür, çok şükür,
Bugün sektörün en iyilerinden birisiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecisiniz.
çok şükür.
Ancak sektörünüz oldukça büyük. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden gerek bölgede gerek Türkiye'nin birçok yerinde bu sektörde hizmet veren işletmeler varken özellikle değerli müşterilerinizin sizi tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran özellikler nelerdir?
Bizi diğerlerinden ayıran sebeplerimiz çok eski bir firma olup Özveriyle çalışmamız, evet, müşterimize güven vermemiz.
Uzun yıllara dayalı tecrübe.
Bunların hepsi bir etken yani. Kaliteyi ön planda tutmamız.
Yani geçmişte yaptığımız başarılı işler sizin bir defa referansınız.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Öncelikle bu. Taahhütleri zamanında yerine getirmek, verdiğiniz hizmetin ve ürünün arkasında durma özellikleriniz, profesyonel bir kadro ve yine kaliteli ürün kullanmanız sizi diğerlerinden ayıran özel sebepler diyebiliriz.
Evet, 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 evet,
Şimdi biraz evvel Gaziantep ve çevre il ve ilçelere de hizmet verebildiğini söylediniz. Bir talep gelmesi durumunda değerli izleyicilerimizin sizlere ulaşabileceği web adresleriniz www.çakmakprefabrik.com sitesinden sizlere ulaşabilecekleri gibi ayrıca telefon numaralarınız izin verirseniz 0344 alan koduyla 236 0126 sabit numaramızdan. Ayrıca size ulaşabilecekleri GSM numarası 0538 861 28 99 nolu telefondan da. Bir talep gelmesi durumunda gerek Kahramanmaraş, gerek çevre il ve ilçeler ve hatta belki Türkiye'nin bir noktasına da hizmet götürebilme imkanımız var.
evet. Tabii ki, tabii götürüyoruz. Türkiye'nin her noktasına götürüyoruz.
Şimdi efendim sizden hizmet almak adına değerli izleyicilerimiz sizleri arayabilecekleri gibi size danışmak, öğrenmek adına da sorabilmek adına da sizi arayabilirler.
Tabii ki.
Bununla da ilgili bir sıkıntı yok.
Yok efendim, bilgilendiriyoruz biz müşterilerimizi.
Şimdi efendim bu sektörde sizi en iyi yapan özellikleri biraz evvel saydık. Bu sektörde en iyilerden birisiniz. Ben biraz önümüzdeki yıllara değinmek istiyorum. Ne gibi hayallerimiz var? Siz önümüzdeki yıllar özellikle çakmak, prefabrik ve konteyner olarak nerelerde hizmet verirken ve ne yaparken göreceğiz? Neler planlıyorsunuz?
Biz öncelikle Çakmak Prefabrik olarak TKDK'nın yani kırsal kalkınmanın devlet destekli olan bütün projelere ruhsatlı bina yapabiliyoruz. Yani öyle bir yetkimiz var. Yani öncelikle. Ve bütün Türkiye genelindeki yani prefabrik yapıların her türlüsüne yani son tabii ki hizmet verebiliriz.
Hizmet verebilirsiniz. Özellikle belge sahibisiniz.
Tabii ki.
Yani bu böyle bir merdiven altı ya da derme çatma yapılan işler değil.
Evet, evet, evet,
Biz resmi, devletin de onayladığı her türlü projede yer alabilme gücüne sahibiz.
evet. Her türlü, evet,
İmkanımız var. Bunu da değerli izleyicilerimize paylaşalım dedik. Şimdi dediğimiz gibi bu sektörde en iyilerden birisiniz. Tabii ki kurumsallaşmak, daha çok insana hitap etmek, bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var ama önceliğimiz ilkelerden, prensiplerden ödün vermeden, kaliteyi her gün artırarak kaliteden ödün vermeden hizmet vermek diyebiliriz ilk projemiz için.
evet, evet,
Şimdi efendim bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve halihazırda sizlerle çalışmaya devam eden birçok değerli müşteriniz de var.
evet tabii.
Özellikle sizi tercih eden değerli müşterilerinize buradan bir teşekkür mesajınız olacak mı?
Müşterilerimizin hepsinden babadan kalma müşterilerimiz bayağı var.
Zaman zaman gelirler, o baba dostu derler bizlere. Yani bununla çok karşılaşıyoruz yani.
60 yıl aşkındır sizlerle birlikte çalışan tabii dostlarınız da var.
Evet, evet, evet. Nasıl benim baba mesleğimse çoğu firmaların da baba mesleği, onun da evlatları geliyor. İşte bizim de babam.
Babam babanızdan hizmet alırdı, şimdi ben sizden almaya geldim diye devam eder bu ilişki.
Evet, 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 evet. Allah razı olsun bütün müşterilerimizden, dostlarımızdan. Yani bizi yalnız bırakmadılar yani bu işletmede.
Onlara tekrar tekrar hizmet vermek sizi mutlaka memnun edecektir.
Çok teşekkür ederim onlara. Evet.
Efendim izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Kahramanmaraş'tan ve sektörünün en iyisi Çakmak Prefabrik ve Konteyner'dan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Son derece kaliteli geniş ürün yelpazesi ve profesyonel kadrosuyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten hizmet kalitesi, çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bize ayırdığınız zaman için size çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun Mehmet Bey. Biz teşekkür ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Umuyorum ve diliyorum hayallerinize de en kısa zamanda kavuşun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Kahramanmaraş'tan ve sektörünün en iyisi Çakmak Prefabrik ve Konteyner'dan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz. Söz merkez stüdyolarımızda efendim.